Merhabalar. Konumuz karın ön duvarının ağrıları. Cerrahi girişim olsun veya da olmasın karın ön duvarının özel anatomik yapısı ve özel sinir ağı nedeniyle farklı ağrılarla kendini gösterebildiği şikayetler mevcut. Özellikle laparoskopik girişimler küçük kesiler olmasına rağmen kişide bazen dayanılmaz ağrılara neden olmaktadır. Bunun en büyük özelliği karın ön duvarı kaslarında açılan deliklerin bazen ince sinir uçlarına denk gelmesiyle ilgili problemdir. Göbek çizgisinin üstü veya altı kas anatomik yapısı açısından farklılık gösterdiği bilinmelidir. Bu nedenle de müdahale şekli farklı olmakta. Muhakkak bir ultrason cihazı eşliğinde bu bölgeyi komuta eden sağ ya da sol taraftaki sinirler bloke edilerek geçici bir sürede olsa kişinin ağrılarından rahatlıkla kurtulması sağlanabilmektedir. Önemli olan bir algoloji merkezine başvurmanız, algoloji uzmanı tarafından değerlendirmeye tabi tutulmanızdır. Sağlıklı, ağrısız güzel günler diliyorum.